Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılıç. Bugün sizlere iPhone XR alacaklara bir öncülük edecek video olarak güncel bir video hazırlamak istiyorum. iPhone XR'ı kimler neden almalı, kimler alırsa mutsuz olur gibi aslında bu soruda, yani daha doğrusu bu videoda birçok sorunun cevabını bulacaksınız ama bulamayacağınız cevaplar için de yorumlar kısmı bana sormayı unutmayın. Bütün yorumlara dönüyorum zaten. Yorumlara soru olarak yazınca anlayacaksınız arkadaşlar. Bir de daha fazla içeriğin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri de seviyorum. Beni desteklemek için lütfen kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar bugün iPhone XR'ı çok hızlı anlatmak aslında çok doğru değil ama yüzeysel olarak da değinmeyeceğim. Biraz derin bir mevzuya değineceğim ama asla teknik özelliklerine çok fazla bahsetmek istiyorum. Çünkü çoğu videoda teknik özelliklerle boğuluyorsunuz ve önemli olan şey teknik özellikler değil. Sizin o teknik özellikleri ne kadar kullanabileceğiniz olduğu için burada ondan bahsedeceğiz. Mesela XR'ı kimler almamalı? Önce bundan başlayalım. Bir telefonda maksimum görüntüyle uğraşacak, fotoğraftaki en iyi rengi almak isteyen, en doğru rengi almak isteyen insanlar kesinlikle XR almamalı. Yani fotoğrafçılıkla uğraşacak, video kurgusuyla uğraşacak, profesyonel olarak içerik üretip YouTube'da, Instagram'da, Reels'larda, TikTok'ta ön plana çıkmak isteyen insanlar kesinlikle XR almamalı. Çünkü doğru renk kalitesini yakalayamayabilirler. Ama böyle basit düzeyde işte benim renk için renkler çok önemli değil. Yani ben yapayım, videoları birleştireyim, atayım Instagram'a, TikTok'a, keşfete düşsün gibiler alabilir. Çünkü kamerası da güzel, işlemcisi de güzel ve açıkçası şarjı da bir tık daha iyi dayanıyor. Ama şarjı şu noktada iyi dayanıyor. Eğer telefonunuzda günlük 8-10 saat arası ekran süresi alırsanız telefonunuzu 2 kereden bir tık fazla şarj etmeniz gerekebilir. Çünkü iPhone XR'ın ekranı ve bataryası diğer telefonlardan bir tık daha düşük o seride çıkanlardan. Çünkü maliyeti bir yerlerden kısmak zorundalar ve bunu genelde kasa kalitesi, ekran kalitesi ve bataryanın miliamperinden kısıyorlar arkadaşlar. İşlemciye dokunmak istemiyor çünkü iPhone her koşulda en iyi performansı verdirmeye çalışıyor. O yüzden XR'ı çok yoğun kullandığınız zaman şarjınız hızlı bitebilir. Peki XR'da sizi mutlu edecek şeyler nedir? Açıkçası fiyatlar o kadar çok dalgalanıyor ve o kadar çok değişiyor ki o yüzden bu videonun çekildiği dönemde XR'la aynı düzeyde olan telefonları düşünün, Android telefonları ve hepsini çöpe atın. Çünkü XR'la hiçbirisi baş edemez. Genelde şöyle bir şey var. İnsanların bence en çok yanılgıya düştüğü şey de bu. Bu videoda o da cevaplansın. Aklında acaba sıfır bir Samsung şu telefonu mu alsam yoksa ikinci el bir XR mı alsam sorusu varsa kesinlikle ikinci el bir iPhone bütün Samsung telefonlarının sıfırlarını tokatlar. Aynı fiyat düzeyinden bahsediyorum. Gidip 20 bin liralık Samsung cihazlardan bahsetmiyorum tabii ki. Her telefon arasında belli farklı segment farkları var arkadaşlar. Peki değineceğimiz son noktalardan birisi ne olur açıkçası arkadaşlar? iPhone XR'ı alacaksanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Sıfır iPhone XR fiyatları zaten 7-8 bin 9 bin lira bandına kadar çıkmış. Büyük ihtimal 10-11 bandına da dayanır belli bir süre boyunca. O fiyatlarda ikinci el iPhone 11 bakabilirsiniz sıfır XR alacağınıza. İkinci el iPhone 11'ler XR'lardan tabii ki çok daha mutlu eder sizi. İşlemci yeni, gece modu var falan gibisinden. Çünkü gece modu olan iPhone'lar insanları daha çok mutlu ediyor. Çünkü gerçekten gece modları güzel çalışıyor bence. Kısaca bir toparlayacak olursak, İkinci el XR alınır mı sorusunun cevabı temiz alırsanız alınır. 0 XR alınır mı sorusunun cevabı sıfır telefon kullanmak istiyorsanız ve o kadar paranız varsa alınır. Kaç sene götürür? Çok açık söylüyorum. 5 sene rahat götürür.
Temiz kullanımda. iCloud'da satın alırsınız. 64 GB bir XR çok çok rahat yeter. Ama iCloud'la uğraşmak istemiyorsanız 128 GB bir XR alın. O da size çok çok rahat yeter. Çünkü 128 GB telefon aldığınız zaman daha çok yazılım güncellemesi alabiliyorsunuz. Doğal olarak telefondaki hafıza çok kolay dolmuyor. Bu yüzden 128 GB telefonları ben iPhone'larda daha çok tercih etmenizi öneriyorum. Zaten belli bir modelden sonra artık 64 GB'da kaldırdılar bunun farkında oldukları için. Ha, belli bir zaman gelir, atıyorum bundan 4 sene 5 sene sonra artık 128 de yetmemeye başlar insanlara. Çünkü programlar çoğalıyor, fotoğraflar kaliteleştikçe boyutları büyüyor tarzında böyle farklı sorunlar oluyor. Yani konuyu çok dallandırıp bulandırmasak bence 2022'de de 2023'te de iPhone XR'ın sıfırı da alınır, ikinci eli de alınır. Her türlü işinizde görür açıkçası. iPhone XR sizi hiçbir yerde mahcup etmez diye düşünüyorum. Herhangi bir soru kaldıysa aklınızda yorumlarda bana sormayı unutmayın. Sonraki videolarda çok çok daha beni takip edin, like atın ve hoşça kalın. Görüşürüz.